Hayda. Lan bu kim? Lan gelme yanıma, gelme.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Oğlum 1 lira artık hiçbir yere gelmiyor, gelmiyor. Artık 1 lira değil de ne bileyim 5 lira iste mesela. Gerçi artık 5 liraya da bir şey gelmiyor <laughs> arkadaşlar. 10 lira iste mesela. 10 liraya ne gelir? Lan bir döner bile gelmiyor ki artık 10 liraya. En iyisi bence sen 20 lira iste. Ekonomik durumlar şey yapıyor, bizi zorluyor. 20 lira tamam mı? Artık dersin ki 20 liram var mı?
Tabii efendim.
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Şimdi senin derdin ne ya? Ulan oğlum son duanı et lan.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.